Merhaba, hoş geldiniz. Canlarım benim, nasılsınız, iyi misiniz? Günlük fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım, alalım niyetlerimizi. Şöyle bir kollektifin geneline, bütünün hayrına. Şöyle güzel bir fal bakalım. Haydi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Bu niye böyle oldu? Sanki üstüne konulmuş gibi. Hadi bakalım. Evet. Hemen bakıyoruz. Hemen böyle arkadaşlar bakın. Birkaç tane yolunuz var. Birkaç tane böyle temiz yollara gideceksiniz. Bakın şurada kollarını açmış bak. Görünüyor mu acaba? Heh. Bak şurada kısa boylu bir bayan kollarını açmış sana doğru koşarak geliyor. Şimdi gittiğin yollarda seni seven insanlar var galiba. Hemen burada birkaç tane böyle parayla ilgili mevzular var. Bu para konularını güzel bir şekilde çözeceksiniz. Bak uzun bir telefon görüşmesi yapıyorsun. Bak şimdi bak. Burada gördün mü? Bir 3 rakamı var. 3 vakte kadar güzel bir toplu bir para geçecek eline. Ve bu eline geçen toplu parayla güzel bir böyle belki güzel bir iş yeri açabilirsin ya da güzel bir diyeceksin ki belki önce ben şimdi gideyim güzel bir tatilimi yapayım ondan sonra ne yapacaksam yapayım diye de düşünebilirsin. Ya da belki de böyle evinle ilgili bazı sıkıntılar var. Belki de evine ev değiştirmek, belki bir eşya yenilemek, bunun gibi bazı durumların olabilir. Kısa kısa yolların var. Şimdi böyle bir iş konusuyla ilgili bazı gelişmeler var. Haberler geliyor sana. İki tane ayrı iş yerinden haberler geliyor. İkisi de güzel, ikisi de kısmetli gibi çıkmış. Etrafın kalabalık. Bak bu çalışacağın yerler de hep kalabalık yerler. Sen zaten böyle tenha yerlerde çalışmak değil de böyle kalabalık bir yerde çalışmak istiyorsun. Burada bir anahtar görünmüş sana. Bak böyle toplu gelecek olan paranla belki bir şey alabilirsin, bir şey sahibi olacaksın galiba. Şimdi bak burada iki kişi karşılıklı bir şeyler konuşuyorlar. Bak buradaki var ya, bu buna bir haber veriyor bak. Büyük bir haber. Bu sen olabilirsin. Sana birisi büyük bir haber verecek. Senin için önem taşıyan bir haber diyeyim. Şurada 3 vakte kadar. <clears throat> Şimdi böyle 3 vakit ne olabilir? 3 ay olabilir, 3 hafta olabilir ama 3 gün değil, o kadar yakın değil. 3 ay ya da 3 hafta gibi bir zamanda <clears throat> böyle güzel bir iş fırsatı yakalıyorsun. Evet, güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Bu iş sana çok iyi gelecek. Evet, hanene gelen birileri var. Bak hanene gelen birileri var. Şurada bak gene gördünüz mü? Bir geçenlerde bir daha çıkmıştı bu bak. Bir koltuk gibi gördün mü? Sanki bu koltuğun üzerinde oturan birileri var. Bu karşıda güzel bir manzara var. Sanki böyle güzel bir manzara resmine bakar gibiler. Çok güzel kapılar bak açılıyor önünde senin. Çok güzel ama kapılar. Böyle var ya, maddi açılardan inşallah güzel gelişmeler olacak senin için. Ve bu gelişmelerle birlikte sen böyle hayatında Böyle çok köklü bir değişiklik yapacaksın. Yani böyle hiç tanımadığın bazı ortamlara gireceksin ve o ortamlarda da çok çabuk kabul edileceksin. Hani böyle şu an belki bir yerde oturuyorsun ama o oturduğun yerden bir tık daha yukarı çıkacaksın yani. Bir tık daha yukarı seviyeye çıkacaksın. Gözler var, gözlere dikkat et bak. Etrafında sürekli seni izleyen birileri var. Şimdi böyle senin hayatında bir takım değişiklikler oluyor ya. Sürekli seni gözetleyen insanlar var. Ya işte bu ne bileyim belki maddi açılardan durumun düzeliyordur ya da böyle maddi konularda güzel değişiklikler oluyordur. Sürekli izleniyorsun. Bak güzel güzel böyle balıkların güzel güzel kısmetlerin var. Şurada 4 kişi böyle bir sanki böyle bir açık alan burası bak. Burada bir böyle arazi, arsa gibi bir yer var. Bu 4 kişi böyle bir sanki bir arsa mı almak istiyorsunuz ya da bir arsanız var satmak istiyorsunuz. Bununla ilgili bir durumda olabilir. Böyle siz burada böyle birileriyle konuşmalar yapıyorsunuz. İnşallah bu konuşmalar güzel sonuçlanacak yani. Şurada biri var bak. Sen burada birisiyle konuşuyorsun ve bu arkandaki kişi de senin sürekli kulağına bir şeyler fısıldıyor. Yani seni burada sen şimdi bunlarla sohbet ediyorsun ya, bu arkandaki seni sürekli böyle darlıyor yani. <clears throat> Sürekli de böyle bunlarla ilgili, bunlar şimdi bir şey söylüyorlar, bir espri yapıyorlar, gülüyorsunuz. Bu arkandaki kimse, bu arkandaki kimseyi beğenmeyen biri. Bir tek kendi güzel, bir tek kendi iyi. <laughs> Başka hiç kimse güzel değil, başka hiç kimse iyi değil. Mesela bunlar espri yapıyorlar. O senin eğiliyor kulağına bir şey söylüyor. Şimdi bu yanındaki insanlar da rahatsız oluyorlar. Sen de bir şey diyemiyorsun yani. Böyle birisi, böyle bir şey yaşayacaksın demek ki. Evet, böyle bir karşılaşma yaşıyorsun ya bu insanlara. Bak burada çok güzel haberlerin peş peşe geliyor. Şimdi böyle gün gibi bir şey mi yapıyorsunuz acaba? Bir kapalı bir ortam ama ev gibi değil. Bak böyle kapalı ve kalabalık bir yerdesiniz. Burada bir eğlence çıkmış. Hatta oynayanlar falan bile var. Belki de böyle hani kadınlar günü falan oluyor ya, onun gibi bir şey olabilir. Orada iki tane güzel haber alacaksın sen. Çok güzel ama haberler. Evet, şurada bak bir cami gibi, sanki böyle bir cami gibi, bir türbe gibi bir yer çıkmış. Böyle bir yeri ziyaret edecek olabilirsin. Orada çok güzel dualarda bulunacaksın. <clears throat> Evet, burada bir A harfi çıkmış. 3 vakte kadar A harfli biriyle uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Bak böyle zaten telefon görüşmelerin var ya, öyle uzun oluyor ki. Şimdi seni arayanlar hiç sana ulaşamıyorlar. Diyorlar ki ya sen ne kadar uzun konuşuyorsun. 1000 kere aradım bir türlü sana ulaşamıyorum. Kiminle konuşuyorsun sen bu kadar falan diyorlar ama şimdi seni arayanlar da zaten hep böyle hani böyle sürekli muhabbet açıldıkça açılıyor yani. Hep telefon görüşmelerin o yüzden böyle uzun oluyor. Şimdi zaten sık sık görüşmediğin için telefon görüşmelerini uzun yapıyorsun demek ki.
Hadi bakalım. Şöyle bir de tabağımızı dökelim. Bir de tabağımıza bakalım. Evet. Bak şimdi burada gördünüz mü arkadaşlar? Sanki bu şöyle bir yuvarlak bir şeyin içinde minik bir tohum var. Sanki bir arkadaşlar bebek sahibi mi olmak istiyorsunuz? Bak gördün mü? Yuvarlak bir tohum gibi sanki bir bebek sahibi olabilirsiniz. Bir sürpriz bir bebek. Sürpriz bir bebek haberi geliyor. Bak daha hiç kimse bilmiyor. Sürpriz bir bebek haberi var. İnşallah çok da istiyorsun. Böyle var ya, o kadar sürpriz bir gelişme olacak ki çok böyle havalara uçuyorsun. Sıkıntıları falan geçiyor gidiyor. Bak bu bebek haberiyle birlikte hanene güzel bir kısmet giriyor. Bak bolluğun, bereketin artacak bir kere. Böyle sıkıntılı durumların geçiyor gidiyor. Aydınlık temiz çıkmış. Peş peşe gelecek olan iş kısmetlerin var. Bak buralarda gene gözler var. Gene takiptesin. Hanenin içine bir buradan bir de buradan iki kişi geliyor. Bak birisi seni, gelen iki kişinin bir tanesi senin ailenden, buradaki iki kişi de eşinin ailesinden olabilir. İki taraftan da güzel kısmetler, güzel tebrikler de olabilir. Bak uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Burada oltayı atmışsın, bir balık yakalıyorsun. Balığın çok büyük. Şansın, talihin dönüyor. Bak burada atın var. Resmen dört nala koşan bir at. Atının üzerinde bir kısmet var. Fakat senin bir taşınma olayın kesin var. Şimdi zaten sen böyle oturduğun evden de memnun değilsin. Ha evin kötü falan değil. Büyük, güzel bir ev aslında ama sen böyle o çevrede oturmak istemiyorsun. Yani belki de alıştığın bir çevre değil, ne bileyim. Belki doğma büyüme başka bir yerdeydin, oraya gittin. Oradan da çok da memnun değilsin yani. Böyle bir durum. Bak şuradaki haberi gördün mü? Güzel bir haber geliyor. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak buradaki iki tane bak. Gördün mü? Bak iki tane balığın resmen bunlar uçan balıklar sanki bak. İki tane balık. Çok hızlı bir şekilde iki kısmet geliyor. Bak burada kalp çıkmış. Çok mutlu olacağın güzel şeyler yaşamaya başlayacaksın. Bak diyorsun ki ya hiçbir şeyin düzeleceği yok. Artık çok bunaldım, çok daraldım diyorsun. Ama tam da bunalıp daraldığın yerde Hızır bile en çok daraldığın zamanda yetişmiyor mu imdadına? Bunun gibi çok daraldın, çok bunaldın ama bir ışık var. Her zaman bir ışık var. Yeter ki sen umudunu kaybetme. Işık gelecek, seni aydınlatacak, hiç merak etme. Sadece sen kendini böyle çok böyle üzme kendini. Çok böyle negatif olma. Güzel şeylerin olacağına inan. Şurada 1, 2, 3, 4 katlı bir bina çıkmış. Burada Sedat gibi bir isim mi yazıyor arkadaşlar? Bak S.
Bir isim yazıyor ama bak burada balıklar var. Güzel güzel kısmetlerin var. Uzun uzun telefon görüşmelerini, şurada iki kişiyle bir görüşme yapacaksın. Bu yaptığın görüşmede de böyle bir yola gidebilirsin ama temiz bir yol. Bak senin için temiz, aydınlık bir yol. Şurada bir E harfi var. E harfli biriyle bir telefon görüşmem var. Bu E harfli kişi kimse senin eski dostlarından bir tanesi. Bu diyecek ki sana gel birlikte bir yer açalım. Ben de başkasının yanında çalışmaktan sıkıldım. Sen de sıkıldın. Gel birlikte bir yer açalım diyecek. Bak böyle bir ikiniz güzel bir yer açacaksınız. Evet, şurada oynayan birileri çıkmış. Bak böyle güzel bir açılış yapabilirsiniz. Bak oynayanlar falan da çıkmış. İşleriniz de inşallah çok yolunda gidecek. Güzel yani. Evet, burada aydınlık kapı, aydınlık kapı, yollar. Çok temiz güzel yollarım var. Kısmetlerin peş peşe geliyor. Hiç endişelenme, hiç merak etme. Şunu gördünüz mü? Bak çok güzel. Sıkıntıların da gidiyor. Kısmetlerin, bolluğun, bereketin de artıyor. Böyle bir bebek haberi alıyorsun. Bu bebek var ya, zaten kendinden önce bebeğin kısmetleri geliyor arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bak. Aa, size bak şunu göstereyim dur. Hemen şurada gördüm bak. Gördünüz mü saçları? Uzun saçlı bir bayan. Uzun siyah saçlı bir bayan bak. Güzelce de bir bayan. Bir yoldan hanenize doğru geliyor ve kucağında kısmetleriyle geliyor. Biraz eteğindeki taşları dökecek bak, görüyor musun? Böyle eteklerini toplamış ve böyle eteklerinin içinde bir sürü laflar, sözler, işte bir kısmetler de var tabii ama çok laflar, sözler var. Böyle var ya sizinle bir yüzleşme yaşamaya geliyor diyorum ya, eteğindeki taşları dökmeye geliyor. Az kalmış. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Hoşça kalın.